Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şu an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayız. Mescid-i Nebevi'deyiz. E, maneviyatı çok büyük, çok yüksek. Sessiz konuşalım edeben. E, altı yüz yirmi ikide açıldı Mescid-i Nebevi. E, bir milyon yakın kapasitesi var. yedi yüz elli bin kişi, bir milyon yakın kişi alıyor Allah'ın izniyle. Çok güzel bir yapı var. Osmanlı mimarisi. Tabii ki elhamdülillah. Şu yukarıda gördüğünüz kubbe, orası komple açılıyor. Bazen açıyorlar. Çok güzel bir şekilde. Ee, burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında da Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer meftundur. Manevi boyutu anlatılmaz. Diken diken oldum şu an. Yaşamak lazım. Görüyorsunuz tüm ümmetten, ümmeti Muhammed'den insanlar geliyor. Siyah, beyaz, ne olursan ol. Ee, yine de gel diyor Mevlana Hazretleri. Ve şu aklıma geliyor. Hadis-i şerifte Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayan da Arap'a üstünlüğü yoktur. Gördüğünüz gibi hepimiz bir ümmetiz. Selamun aleyküm. Selamun ve rahmetullah. Berekallahu fik. Selamun aleyküm. Görüyorsunuz aşk var, muhabbet var. Arkayı çek abi, dolmaya başlıyor. Ne güzel e, bir görüntü var. Rabbim tüm gelenlerden razı olsun. Herkesin cennetine vesile eylesin. Rabbim gelemeyenlere gelmeyi nasip eylesin inşallahurrahman. Ee, çok güzel bir ferahlık var. Ee, şurayı da göster Hakkı abi. Şu ayakkabı yerleri var ya, lüfter sistemi. Bakın burada şu aşağıda. Ee, şu gel şu, şuradan şuradan göstereyim. Gel abi. Aleykümselam. Bak abi şu lüfter sistemleri soğuk hava geliyor ama bu normal klima de, gibi değil, arabalardaki gibi. Bu e, çok büyük bir iş. Uhud Dağı'ndan geliyor. Altında buz tabakalar var. E, o mübarek hava ta oradan geliyor. Yani rahatsız etmiyor. Araba kliması gibi değil. E, çok büyük emekler var. Rabbim yapanlardan razı olsun. E, çok güzel bir yerdeyiz elhamdülillah. Altın kaplamalı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhu şerifleri için, Piran-ı Zat'ın ruhları için, biraz Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.